Bugün sizinle beraber yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugün sizinle beraber e, Roblox çekeceğiz. Ne çekebiliriz? E, bugün Tower Defense oynayacağız. Yanımda Ali Eren var. Selam Ali Eren.
Selam kankiş.
Wee. Tamam. Bu oyunda ben oynamıştım. otuz seviyeye geldim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz diğer Tower Defense Simülatör'de zombiler bizi yenmişti. <sighs> Sinirli zombiler.
Kanka mahvolsun yeni almışsın. Hayırlı olsun.
Evet.
Ben de burada şeylerle ilgileniyorum ya. Kanka bak. Mesela şu geldi. E, kodla birlikte aldım kıyafeti.
Covid on dokuz, Covid on dokuz. Geberin Çinliler.
Kanka. Kanka gelsene bak. Üzerinde zıpladığım şeye bak.
Bakayım.
Bunu e, turuncu kostüm aldım bunu.
Aferin. Çok güzel.
Yani kodla birlikte aldım.
Tatlı olmuş. Ben bunu nereye şuraya koysam.
Şimdi bir kere geliştirelim. Bir de şeyi göstereceğim. Minigun'ı göstereceğim.
Ha, bende de minigancı var. Benim bir tane sürgünüm var. Sürgünümün kostümü var. Premium kasadan çıkmıştı.
Sürgün mü?
Sürgün.
Kanka sen sürgün mü var?
Evet, bende sürgün var.
Kanka paranı biriktir buraya koy.
Sürgün time. Hem de kostümlü.
Kanka sürgün oyunun en iyi
Karakteri var.
iyi
İki dakika bekleyin, ben geliyorum.
sürgün olunca da abi. Kanka bence gruba katıl. Ben sana linkini atarım videoda. Bu videoyu attığımızda.
Ah.
Ee, sana söyleyeyim.
Burnum akıyor nedense.
Bu arada sen e, bunları geliştir.
T C kimlik numaram düştü. Kimlik kartım düştü.
Kanka askeri süper.
Hı, tamam. Tamam kanka, asgari üslerimi diziyorum. Diziyorum kanka. <laughs> Ama ben sürgün alacağım ilk.
Ben de buraya minigun koydum.
Ama bence ilk bir tarla alsam sıkıntı. Tarla yerine şey koydum. Aa, kalp krizi geçireceğim. Sakın bu videoyu izlemeyin, geberirsin.
Kanka.
Tarla yerine asgari üs koydum be.
Oh.
Bak tarlam burada.
Buradayım.
<laughs> Kostümlü bir tarla. Tarlama kostüm giydirdim.
Bende de var aynı kostüm. Kanka şimdi paranı harcama. iki bin biriktir.
Tamam kanka. Neden mafya babası silah sıkmıyor?
Oyunun laglanmıştır. Veya menzili yetmiyordur.
Yok yok tamam, sıkıyor sıkıyor. Yaklaşınca sıkıyorlar. Şu mafya babasına bak, tipe bak. Şunun sıfata bak. Çok şirin değil mi? Mafya babası. <laughs> Dünyanın kıyamet gelmiş mafya babaları var arada. Heh. Oyunun saçmalığını buradan anlarsınız. Mis. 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 Mis oldu buralar. Mis.
E, araba
Şunları kuts kutsamam lazım biraz, bekle. Kutsadım tam.
iki bin biriktir, iki bin.
Kamuflaj görüşünüz var mı? Benim şu
Kanka bak, minigun'ı koyuyorum.
koy.
Koydum bak.
Aa. Twitter.
Görüyor musun kostümler?
Ya bana da ver ya. Benim de mitral gözlüğüm vardı ya. Çok şirin duruyor.
Kanka sen e, paranı koy şuraya.
Tam sürgün koyacağım.
Veya şuraya.
Şuraya koyacağım. Şuraya. Şuraya. Bu ağacı kutluyorum. Bu ağaç benim.
Oraya da olsun.
Bura benim. Buraya kimse bir şey koyamaz. Sürgün reis geliyor. <laughs> Sürgün reis. Ç Ç Ç dedi dedi saygınlık. Zombiler daha çıkamıyor lan.
Helal, sürgün koymuş benim babam.
Sürgün. Sürgün baba bu.
Kanka bunu bir kere geliştir, sonra tekrar sürgün koy.
Tamam. Geliştirdim. Mis gibi oldu sürgün.
Öyle öyle devam et. Tamam, çok şey yapıyor. Komandayı sen mi koydun?
Ne?
Koman, e, Commander var bende, Commander.
Komanda mı var?
Hı, çok işe yarıyor.
Ne işe yarıyor?
O yüzden sürgünün yanına koyacağım.
Hehe. Pislik sürgünler.
Atış hızını hızlandırıyor.
İyi.
Normalde on atış hızı üç. Ama şimdi bak kaç oldu. iki buçuk olması gerekiyor.
Ç la la la. Oha lan, mafya babası taramalı sıkıyor. Mafya babası çığırından çıktı. Mafya babası şov haberlere girdi. Oh yeah, mafya babaları. Ben bence hep şey koyayım ya. Mafya babasıyla şu ara, askeri üstten koyayım. Sürgün, sürgünle mafya arabası. Tam sürgünle bunlardan koyarım ben, mis olur. Her yerde sürgün silah.
İleride.
Alabilir.
Kanka bak, Coming Soon diye bir yer gel. Coming Soon var. Oraya bir tane şeyler gelecek. Orada ooo benim kankam şey yapmış. Silahlılara geçmiş. Benim oyun çok kötü ya.
Benimki silahlılar değil ha. Benimki şu düz olan.
Benim kötü.
Benimki kötü, daha hiçbir şey almadım ki ona.
Ben niye tüm gitarı göz? Vallahi kendime şaşırıyorum ya.
<laughs>
Bir tane
Arkadaşlar Speeder Cola'yı da e, Roblox promo kodundan alabilirsiniz. Ali'nin de Twitter kuşu var şu kolunda. Twitter kuşu. <laughs> Çok tatlı. Böyle kuşlar alabilirsiniz arkadaşlar. Kuşlar alabilirsiniz. Kuşlar veya Speeder kolalar. Anneniz fareden mi korkuyor?
bir tane alırım ben.
Evinizde fare besleyin.
Bulurum yani.
<laughs> Tamam kanka. Tamam kanki.
Kanka bak bunlar.
Yeni bir sürgün geliyor. Hazır mısın kanki? Yeni bir sürgün geldi kanki. Selam yeni sürgün.
Kanka iler, ileriki seviyelerde sürgün bizi kurtaracak. Çünkü ilk seviyesinde on vuruyorlar.
Bakayım. Şu an on beş vuruyor. <laughs> Çılgın sürgün. Ben baktım bir levelinde iki yüz on bir falan vuruyor. Arkadaşlar da görür. Şurada yazıyor hasarı. Hasarı da bak. Geliştirin aşağısında. Herkes görür. Heh.
Ben
Sonraki o otuz hasar. Çok iyi. Mükemmel. Sevdim. Ben şu Muhittin abiyi bir geliştireyim.
kanka
Muhittin abi?
bak bak.
Muhittin abi aşkına. Sürgünler sıkın. Onu öldürün sürgünler. Aa, sürgünler. İşte sürgün. Ah, sürgünlerin acısı. Sürgünler böyle acı verir. Sürgünlerin pislik acısı. Sürgün, sürgün mü aldın? Hemen sürgünü sat. Çünkü sürgün sana bir işe yaramayacaktır. Sadece yavaş yavaş silah sıkıyordur.
Kanka, e,
Öldü. O öldü. Hayır o öldürecek. Hayır o öldü. San Andreas Fayı diye bir film vardı.
kanka ne diyorsun?
Çok şirin bir filmdi aslında. Şirin, şirin değil böyle. Ömrümde değil. Hepsi on beş sıkıyor.
Ne diyorsun ya? Bak olmadı.
Hepsi muhteşem gözlükler takıyor.
Para para para.
Biri hariç.
Ya bir kere bile sıkamadan.
Ben şu mafya lanetini geliştirmek istiyorum. Lütfen bana para verin.
Kanka çok korktum.
Hasar iki veriyor şu an. Mafya babası beş hasar veriyor. Muhteşem. Dışarıdan bam bum sesler geliyor. Gıcık oluyorum.
Ben de military gör.
Şu welcome çekerken balkonda çekiyordum videoyu. Tak diye bir ses geldi. Kalp krizinden geberiyordum. Telefon yere düşüyordu az kalsın. Ver lan çabuk şu mafya babasını. Bu ne lan? Birden Mafya City'ye döndü lan bu oyun. Level yüz boss diyor. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan bu oyuna?
<laughs>
Sapıtmayın oyunu.
Benim hala.
<laughs> Ne oldu şimdi, herif mi gelecek? Aa, adam geliyor lan valla. Tipe bak. Elinde Uzi ile geliyor. Şerefsize bak. İçine arabalar geçiyor. Çok yavaş geliyor. Şerefsiz. Şuraya ben...
Oo kanka sürgün manyağı yap.
Oha! Çok güzel sürgünler.
Ama sen bunları değiştirirsin.
Herden bam bam bam. Bir tane sürgün geliştiriyorum.
Ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu
Geliştirdim lan.
kim gönderiyor?
Sürgünü geliştirdim. kırk beş vuruyor. Çok iyi lan.
kırk beş.
Evet, kırk beş vuruyor şu an.
Bak dedim ya, onlar kurtaracak bizi.
Sürgünler ateş edin. Gebertin şunları sürgünler. Yeni sürgüne asker alıyorum. Çekildim şunu.
Kanka paran kaç?
Bakıyorum iki binlere geldi. Sürgünlere geliştiriyorum. Birazdan tarlayı geliştireceğim ama şunu da bir yapmam lazım. Arkadaşlar bir de e, cugul cugul bombam yüzüne kalp atacağız. Videoya bir like bir de abone atarsanız sevinirim. Bunları söylemeyi unutuyorum ben. Bazen. Welcome'da belki yarın çekeriz.
Aşağıdaki hep böyle oluyor ya.
Welcome psikopat bir oyundur. Sakın oynamayın. Zaten hiç oynaması yok da. Yani sapık, sapıtmış bir oyun ya. Diğer bölümde şey yapacaktık. Kapıyı açacaktık. Aa, kapıyı açacaktık ve oyunu bitirecektik. Kız, uzun olmayacak bu video.
Hayır, resepsiyon, resep, resepsiyona gidiyorsun.
Resepsiyona iki gün sonra gidecektik. Veya yarın, bilmiyorum. Belki resepsiyona...
Kanka bak şimdi çok şekil bir şey. Kanka. Bak military gözcüyü göreceksin. Bak.
Aa, şekil olmuş. Twitter şakasıyla şekil olmuş bu stick.
Bir tane daha yapıyorum ondan. Sen full sürgün manyağı yap burayı.
Zaten hepsi sürgün manyağı.
Helal. Ee, git.
İleride bunları da satacağım. Sadece sürgün yapacağım.
Bu ne lan? Alıyorum.
Ben şey yapıyorum. Herkesi güçlendir.
İki kere daha mavi çıkıyor. What the fuck? Allah Allah. Boşver. Umurumda değil. Oha, on bir bin top tane param olmuş.
Full sürgün manyağı. Full. Başka bir şey yok.
Benim benim mafya mafya babası kafayı yedi.
Veya askerlikleri geliştir.
Benim mafya babası kafayı yedi arkadaşlar. Like atın. Ne alaka? Yine de like atın arkadaşlar.
Ha kanka bak. Ma e, sahtekarları sen çağırıyorsun. Niye sahtekar çağırıyorsun? Ya sahtekarlık yaparlarsa?
İşimiz bu. İşimiz bu kardeş.
Benim karakterim de bir ağaç gidiyor büyük gidiyor.
Evet.
Kanka bak şimdi özel gücümü kullanıyorum.
Kullan kardeş. Kullan, beni de kurtar. Allah, bu pislik nereden çıkmış?
Kanka?
Bu kim? Oh, öldü.
Neyse yendik yendik. Hiç görmemiştim var ya.
Kanka. Öldü. İyi kurtulduk kanka.
Ama
Kanka yapamayacağız. Şöyle dizeceğim ben minigancı pislikleri.
babam minigunlara.
Abanıyorum. Abanıyorum abi. Aa! Aa! Abanıyorum ne kadar abanırsam. Aa!
Bitti. Boyundan at beni.
Yenildik mi lan?
Şaka şaka atmadı.
Yenilmeyek lütfen please.
Kanka çok kötü donuyor.
Niye sende donuyor kanka?
Evet. Her şeyi kapatıyorum.
Lütfen. Lütfen yapmayın bize bunu. Hayır lütfen ölmek istemiyorum. Hayır. Lütfen please. Please man please. Hayır.
Evet.
Demek ki oyun buraya kadarmış. Ha, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hayır, video bitmesin. O kadar uğraştık lan, bitmesin lütfen. Buraya kadarmış.
Bitmesin lütfen.
Buraya kadarmış. Bu videoda da yenildik arkadaşlar. Ah. <laughs> Gözyaşlarımı siliyorum. <laughs>
Sınırısı. Maalesef yenildik.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için ama baya baya para kazandık.
Ama bayağı dayandık. Diğer videoda muhtemelen yeneriz. En kolay yeniyoruz.
Acemiyi seçseydik kazanırdık.
<laughs>
Baya para kazandık. Arkadaşlar videomuzu
Abi benim internet ya.
evet evet. Arkadaşlar
yirmi yedi bin T L var ama hiçbir şey koyamam.
yani
O zaman takipte kalın.
evet.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu işte Ale'nin popüler hoşça kalın sesiydi. Arkadaşlar gerçekten sizi seviyorum. Bye bye. Maske takmadan dışarı çıkmayın. Korona kaparsınız, ondan sonra bizi izleyemezsiniz.
Muah.
Arkadaşlar biz de videoyu bitiriyorum.